Tekrar sizlerleyiz sevgili izleyiciler ve aramızda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi Özel Abat Cerrahi Tıp Merkezi doktorlarından ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Metin Çakırkaya bizlerle. Ben hemen Metin hocama da dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş buldum. Ee, ben e, Doktor Metin Çakırkaya, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım.
Buyurun.
Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz Varna Tıp Fakültesinden mezun oldum. seksen dokuzda e, Türkiye'ye göç ettikten sonra Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışmalarımıza başladım.
Hı hı.
E, ihtisasımı da oradan aldım bin dokuz yüz doksan sekizde. bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren özel e, değişik ve çeşitli özel e, hastanelerde ve merkezlerinde çalıştım.
Farklı kurum.
Şu anda e, Abat Cerrahi Tıp Merkezi'nde çalışmaktayım. Ve bununla e, bin dokuz yüz, e, pardon, bin iki yüz on üçte emekli oldum. Ama emekliliğimle devam ediyoruz. Yani e, emeklilikle birlikte tabii çalışmalarımıza da.
Hı hı.
Çünkü bu meslek böyle e, kolay kolay bırakılacak bir meslek değil yani.
Kesinlikle hocam. Evet, siz gibi hekimlere her zaman ihtiyacımız var.
Evet.
Evet.
Ee, yani şu andaki e, bulunduğumuz konumda Abat e, Cerrahi Tıp Merkezi'nde e, çalışmaktan mutluyum, huzurluyum. Her şeyden önce e, bir doktor için yani huzur çok önemli, güven çok önemli.
En önemlisidir, evet. Hı hı.
E, tabii ortam bunu sağlayabiliyor ve ne mutlu bize. Yani herkese e, inşallah e, tüm çalışma arkadaşlarımıza da böyle bir huzurlu bir ortam e, nasip olsun.
İnşallah hocam. Evet.
E, bugün bahsedeceğimiz konuya girelim istiyorsanız.
Evet hocam. Çocuklarda düz tabanlıktan bahsedeceğiz. Aslında çok önemli bir konu.
Çocuklarda düz tabanlık.
Hı hı. Nedir hocam?
Bu çok geniş bir konu ve e, çok e, yaygın bir konu. Yani yaygın e, bir durumdur.
Hı hı.
Çocuklarda e, şöyle söyleyeyim, e, birçok hastaların, e, hastalar e, çocuklarını, ebeveynler getirdikleri çocuklardan yüzde yirmisi, yüzde otuzu e, düz tabandan bahsediyor.
Hı hı.
Yani e, çarpık.
Peki bunu ebeveynler nasıl anlıyor hocam? Anlayabiliyorlar mı?
Ee, şimdi ebeveyne şöyle bir başlayalım istiyorsanız.
Hı hı.
Yani e, düz taban nedir? Yani düz tabanın e, içeriğini veya e, sebeplerini bir anlatalım.
Hı hı. Tabii.
Düz taban e, Latincesi pes planus, e, Türkçesi e, tabii yani bizim e, deyimimizde düz taban, yani halk diliyle düz taban.
Hı hı.
E, bunun oluşması tabii e, birçok çeşit nedenleri vardır.
Hı hı.
Ee, başlıca e, şöyle anatomiyle başlarsak, ayağın yirmi altı tane kemiği vardır ve bu kemiklerin arasındaki e, bağlantılar, eklemler ve bu eklemlerin bağlantısını sağlayan bağlar e, ve kaslardır.
Evet hocam.
Burada bir e, biyomekanik bir denge vardır ve bu biyomekanik dengenin bozulması sonucunda e, oluşan bir durumdur. Normalde ayağınıza bastığınız zaman e, vücudun ağırlığı ayağın üzerine üç nokta üzerinde e, yayılır, e, yer çekimine bağlı.
Hı hı.
Bu noktasal denge veya biyo, biyomekanik bozulduğu zaman e, çeşitli ayak deformitelerine sebep olur ve başlıca bunlardan da düz tabanlıktır.
Evet hocam.
Çocuklarda çok sık gördüğümüz için yani e, ben bugünkü konuyu yani çocukların üzerinde konuşmak istedim.
Evet hocam. Hı hı.
E, çeşitleri nedir? E,
Özellikle ne gibi belirti verir hocam çocuklarda?
e, belirtiler ilk önce bir baktığınız zaman yani çocuğun e, basmasıyla birlikte tabanın tam yere yapışması, e, ayak bileğin ve e, topuğun dışa dönmesi.
Hı hı. Oturmaması, evet. Hı hı.
E, bununla birlikte tabii bu deformiteye bağlı ayakta e, yaralar, nasırlaşmalar, e, ayakkabılarda deformiteler, e, bununla birlikte tabii kas ağrıları, eklem ağrıları, e, ayak bilekte, dizde, kalçada, belde ve en çok e, ebeveynler bunu e, tarif ederek bize geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Hocam yani çocuğumun işte çabuk yorulmalar, gece e, eklem ağrıları, kas ağrıları, bel ağrıları, kalça ağrıları, baldır ağrılarından bahsediyorlar. E, tabii ki bununla e, muayene, kapsamlı bir muayene yaptıktan sonra e, mutlaka bir taban e, muayenesi yapılması lazım. Ayak taban e, muayenesi.
Yapılması gerekiyor. Hı hı.
E, muayene şekilleri farklıdır. Yani şöyle e, kısaca anlatayım. Yürüyen veya yürümeyen e, çocuklarda e, bundan bahsedelim.
Evet hocam.
Bebeklerde veya yürümeyen e, çocuklarda e, her şeyden önce bir kas muayenesi, eklem muayenesi yapılır.
Yapılması gerekiyor.
Çünkü yani bunun sebebi araştırılır.
Hı hı. Hı hı.
E, altında obezi, obezite, e, altında e, serebral palsi veya rigid ayak dediğimiz e, vertikal talus, e, kısa aşil tendonu, e, rigid olup olmadığı, yani rigid dediğimiz yani sert e, ayak.
Hı hı.
Bu tabii bebeklerde e, doğuştan oluşan ve e, genetik faktörler de etkili oluyor.
Genetik faktörler de etkili olabiliyor mu hocam? Etkili oluyor. Hı hı.
Ana rahimde duruş pozisyonundan başlayın, metabolik hastalıkları ve anne rahimindeki problemlerden dolayı bağların, kemiklerin veya kasların e, etkilenmesi sonucunda oluşan bir e, e, durum.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
E,
Bunlar da çocuğun yaşına göre hocam çeşitlilikleri de değişiyor mu aslında? Bazı çeşitleri de var çünkü.
çeşitlilikleri şöyle, çeşitleri de var tabii ki. Yani rigid dediğim, az önce bahsettiğim e, rigid bu e, doğumsal problemlerden kaynaklanan e, kayık ayak şekli e, e, alan ve bunun kolay kolay düzelmediğini ve e, altıncı veya on ikinci aydan sonra cerrahi tedavi tedavisi yapılan e, vakalar, yani yapılıyor bu tür vakalarda.
Evet. Problemler olan. Hı hı.
E, bir de esnek e, düz tabanlık var. O zaman içerisinde daha sonradan e, bunu <coughs> ebeveynler fark ediyorlar ama endişeye kapılmamalarını, e, kapılmamaları, e, yani kapılmasalar e, şöyle e, kapılmalarına da gerek yok.
Hı hı. Gerekiyor aslında, evet. Hı hı.
Çünkü bu zamanla kendiliğinden iyileşiyor.
İyileşebiliyor.
Yani e,
Peki hocam giymiş oldukları çocukların ayakkabılardan da fark edebilir mi? Aslında nasıl ayakkabı kullanmalılar? Ortopedik ayakkabılar her zaman tabii ki daha önemli. Hı hı.
e, şimdi sebeplerden e, birisi tabii yanlış ayakkabı kullandırmak.
Evet.
E, onun dışında e, obezite dediğimiz gibi diyabet, e, serebral palsi.
Hı hı.
Yani bunu çok iyi gözlemlemek ve çok iyi e, ayırt etmek lazım.
Hı hı.
Çünkü genel bir e, rahatsızlık varsa, yani romatoid artrit gibi, ne bileyim başka bir e, kas e, rahatsızlıkları gibi, yani bunları da e, ayırıp ona göre tedavisi düzenlenmesi gerekiyor.
Hastalıkları varsa. Hı hı.
Yani sadece düz tabanı tedavi ederseniz herhangi bir netice alamazsınız.
Evet. Hı hı.
E, tabii ilk e, başta yani e, ebeveynlere şöyle bir seslenmek istiyorum. Yani flexible dediğimiz, esnek düz taban dediğimiz, yani birçok e, yani yüzde doksanı iyileşir ama yüzde onu kalıcı olur.
Olabilir.
Yani düzelmez kendiliğinden.
Hı hı.
E, dolayısıyla mutlaka e, kendi altı yedi yaşına kadar bir iyi, e, gözlemleme çok takip edilmesi gerekiyor.
Takip edilmesi gerekiyor değil mi hocam? Hı hı.
Sonradan çünkü bunun tedavisi zorlaşıyor ve daha e, ileri yaşta e, bu düz tabanlıklar diz e, problemleri, Hicks bind deformitesi dediğimiz ona yol açar.
Hı hı. Hı hı.
Kalçalarda aşınmalar, belde deformiteler ve e, erken kireçler, yani kas iskelet sistemini etkiler e, genel olarak.
Başka hastalıklara da yol açabiliyor aslında değil mi hocam? Bozmuş oluyor.
E,
Peki hocam bu durumda siz ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz hastalarınıza?
tedavi olarak e, bebeklerde ve yürümeyen çocuklarda daha çok e, masaj, e, esneme, e, germe egzersizleri, E, daha sonraki dönemlerde yürümeye başladıklarında biz e, gözlemliyoruz.
Hı hı.
Yani e, ebeveynlere de bunu e, tavsiye ediyoruz. E, iki iki buçuk yaşına kadar özellikle bir şey yapılmıyor.
Yapılmıyor, evet.
Ama e, iki buçuk üç yaşından sonra eğer bu sıkıntı devam ederse o zaman destekleyici tedaviye e, başlamadan önce masajlara, egzersizlere, e, germe egzersizleri, e, şişe yuvarlama, onun dışında parmak uçlarına yürümelerini, parmak uçlarına ve topuklarına basarak yürümelerini, destekleyici tedavi olarak e, altı yedi yaşına kadar özel tasarlanmış botlar, ortopedik botlar, e, medial arka destek.
Hı hı. Hı hı. Bebeklerde aslında hocam bu süreç biraz daha zor işlemiyor mu tedavi yöntemlerinde?
E, e, yok, bunu e, biz e, koordine çalışıyoruz ortez protez ustalarıyla.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani tabii ki e, bunu sağlamak da zordur. Çünkü herkes e, biliyorsunuz yani piyasada biraz e, farklı işliyor yani bu tür konular.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
E, şöyle ben yaparım ederim e, diyorlar ama yani herkes bunu yapamıyor. Çok özel e, yani yetiştirilmiş elemanlar e, bu konuda, bunları da bulmak e, zordur.
Hı hı.
Ama tabii bizim çalışmalarımız bugüne kadar çok başarılı e, geçiyor. Şöyle, çünkü yıllarca bildiğimiz, tanıdığımız veya güvendiğimiz kişilerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu botların tabii iç arkını, yani alt arkını destekleyecek, bileğin dönmesini veya e, topu e, dönmesini önleyecek özel tasarlanmış botlar e, yaptırıyoruz.
Hı hı.
Bunları bazen içeride ve dışarıda ama e, tabii ki daha sonraki dönemlerde bunu değişik ortezler ve e, cihazlar var destekleyici.
Hı hı.
Onlara da başvurmak zorunda kalıyoruz.
Peki bu tedavilerde hocam bu süreç nasıl işliyor? Çok zorlu bir süreç mi? Her hastaya göre değişiyor mu? İyileşme süreci ne oluyor?
Her hastaya göre her hastaya göre değişiyor.
Hı hı. Değişiyor.
Yani derecesine göre.
Hı hı.
Çünkü e, muayeneyle birlikte biz diğer e, görüntüleme görüntüleme yöntemlerine de başvuruyoruz. E, yer, radyolojik e, görüntüleri özel tasarlanmış tahtanın üzerine çocuk basıyor.
Hı hı.
Onun e, çekilen ra, e, röntgen e, grafileri ön arkalı ve yan grafilerinde e, şimdi o arkın ve o e, çukurun belirli bir derecesi vardır.
Hı hı.
O derecenin bozulması, düşmesi veya tamamen ortadan kaybolması yani bazen sıfır dereceye kadar düşer ve buna göre bir işlem yapılıyor.
Düşebiliyor.
Buna çocuğun yaşına göre, çocuğun genel durumuna göre herhangi bir başka bir hastalık olup olmadığını, onu da tabii az önce bahsettiğim gibi onu da e, E, çok iyi araştırılması gerekiyor.
Hı hı.
E, ve buna göre e, tedavisini e, tedavisine başlıyoruz. Yani bazen dediğim gibi daha kolay iyileşiyor, bazen daha zor iyileşiyor. Ama bu ebeveynlerin de e, bilinçli olması ve e, ilgili olması e, gerekiyor.
Gerekiyor.
E, çünkü ihmal ediliyor bazen işte ilk, e, bir buçuk iki.
Evet hocam, bununla ilgili ebeveynler aslında ne demek istersiniz? Yani ne zaman korkmalar? Eyvah benim çocuğum düz taban demeliler hocam.
E, şimdi zaten görsel olarak baktıkları zaman bazen ebeveynler değil de babaanne, anneanne olarak veya komşular veya e, okuldaki öğretmenler diyorlar ki ya bu çocuğunuz içe basıyor, bu çocukta ayakkabıların deformasyonu mevcut, bu e, çocuk çok çabuk yoruluyor, çok e, düşüyor, kucak istiyor.
Hı hı. Anneanne. Hı hı.
E, yani bunlara mutlaka kulak verin.
En önemli belirtiler aslında değil mi hocam?
Evet, en önemli belirtilerden birisi de işte bu e, ayakkabının bozulması, içe basması, e, çabuk yorulması, spor aktivitelerine katılmaması.
Evet. Hı hı.
E, yani genel olarak yani bu tür şikayetlere mutlaka kulak verilmesi lazım.
Kulak verilmesi gerekiyor. Peki ne zaman, hangi durumda hocam operasyona gerek duyuyorsunuz? Ve yapmış olduğunuz operasyonlar daha minimal mi?
E, şimdi az önce bahsettiğim rigid e, düz tabandı.
Evet. Hı hı.
Bu doğuştan oluşan bir şey. Ee, onun e, düzelmesi tabii masajlarda, egzersizlerde veya alçılarda çok zordur. Yani orada vertikal talus e, ortaya e, devreye giriyor. Yani o deformitenin oluşmasını e, kemiklerin yer değiştirmesi veya şekil e, şekil bozukluğu veya oluşmaması, yani o kemiklerin bazen eksik olması sonucunda e, yani rigid ayaklarda mutlaka cerrahi e, tedavi yapılması lazım.
Operasyona başvuruyorsunuz.
E, tamamen ihmal edilmesi ve zaman içerisinde bunun e, hem ameliyatları zorlaşıyor, e, tabii hem hasta için hem ebeveynler için, yakınları için de travmatize oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun dışında tabii flexible dediğim gibi yani yüzde doksan, yüzde doksan beş civarında e, esnek tabanlık, yani genel olarak yüzmeyle, işte yani tabii ki spor faaliyetleriyle de onları da e, mutlaka egzersizler önemli.
Evet. Egzersiz tabii çok önemli değil mi hocam bu durumda? Hı hı.
Yani çocuklarda biz e, az önce bahsettiğim gibi masajlar, germe egzersizleri, şişe yuvarlama, oklava yuvarlama, onun dışında işte parmak uçlarına balerin gibi parmak uçlarına basarak, e, parmak uçlarına veya topuklarına basarak yürümelerini.
Hı hı. Hı hı.
Bazen e, ebeveynlere e, diyoruz ki yani biraz oyuncakları yüksek raflara yerleştirin.
Hı hı.
Uzanırken en azından parmak uçlarına e, uzanarak veya e, o şekilde almaya çalışırken yani zorla değil de böyle kendi inisiyatifiyle e, yüzme çok iyi gelir.
Gözlemleyin aslında. Dikkat edin tabii ki de. Zorla. Hı hı.
Pedal çevirme e, egzersiz olarak. Yani tabanları güçlendirecek tabii özel e, germe egzersizleri ve e, fizik, fizik tedavinin de çok e, önemi var.
Hı hı. Önemi var, evet.
Ama bunu evde tabii başarmaları e, bence daha iyi. E,
Aslında burada ebeveynlere çok büyük rol düşüyor değil mi hocam?
oraya, oraya düşüyor, evet.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, izleyenler Metin Hocam'la sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Az sonra bizlerle kulak, burun, boğaz uzmanı operatör doktor Talip Özdemircan bizlerle olacak. Bizden ayrılmayın.